Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
Bir arkadaşlar.
Bugün sizlerle e, Brawl Stars videosu çekiyoruz.
Burada diyorsun.
Hadi arkadaşlar, kutularımızı gösterelim.
Burada diyeceğim.
Arkadaşlar burada bir tane mega kutu, bir tane büyük kutu.
Arkada. Şey. Bir tanesi çok.
Burada da Brawl Pass'imiz var. Gördüğünüz gibi.
Böyle gibi.
Evet arkadaşlar, ilk önce Brawl Pass'i alalım.
Polislerimiz böyle çok.
Berto sus. Evet.
Evet.
Evet, başlıyoruz. En baştan Prenses Shelly'yi alarak başlayabiliriz.
Hatta birazcık bunu çıkarttı. Tek böyle.
Ee, bunu almıyorum. Sırayla gidelim. Güç puanı.
Oo.
Maksimum etki. Hmm, güzel.
Evet. Canım dedi
Ya sırayla gitmesek mi? Ya ben sırayla gitmeyelim. Yani sırayla gitmeyeyim. Arkadaşlar bir kick, bir tek squeak.
Hep bakalım.
Max
O kadar. Ha. Evrim
Şöyle açıyoruz.
anam adamın oldu. Bak.
Hiçbir şey çıkmıyor Squeak güç puanı dışında.
Bir anamı koydu. Anam canım.
Arkadaşlar bir de Squeak Game var.
Baba, anam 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 arkadaşlar.
Bir de Squeak var.
Arkadaşlar. Hep bakın. Arkadaşlar.
Diye karakter var.
Hep bakın.
Bir sürü karakter var.
Evet.
O Squeak de maxlandı. Artık bir yazarsa karakter arkadaşlar.
Baba beni kullan. Baba.
Bertu gel kutu aç.
Baba.
Bertu gel kutu aç.
Baba dedim. Ne yap ne yap.
Şuna bas.
Ay çocuk.
Buna bas. Bas. Çıkmadı. Bekle dur. Açıyoruz.
Çocuk.
Çıkmadı.
Çocuk cuma.
Açıyoruz. Al küçük. Aç. Tamam ben yapayım.
Burada.
Arkadaşlar.
Hey.
Maalesef karakter çıkmıyor ki. Ah. Karşım olduğun yerde dur. Evet arkadaşlar. Aç aç bitmedi. Eşeği en son alacağım ben. Aa, aksesuar. Koruyucu notlar. Güzel yani. Aa, vay. Kara portal. Güzel gibi duruyor.
Bugün günündeyim. Ya yine mi? İyileştirici atış. Açıyoruz. Hep aksesuar yıldız gücü. Tek verdiği şey bu arkadaşlar. Sakın karakterlerinizi yükseltmeyin. altıya kadar yükseltin. Sonra da yükseltmeyin. Karakter çıkmıyor. Şuna bakın. YouTuber oldum. Ama çıkmıyor. Boş olmuşum. Hadi. Ah. Ya Bertu ne oluyor? Ah. Arkadaşlar. Videoyu bitirmeye çalışıyor bu bebek. Gelin. Devam edelim. Ya Bertu. Allah. Açıyoruz ama Bertu'cum sağ olsun. Ah. Tosluyor. Ya. Süper al. Süper al arkadaşlar. Benim kendi hesabımda var. Bu babamın hesabı. Biriktiriyoruz ama boş kutular. İçleri boş. Altından başka bir şey yok. Ya da aksesuar ya da yıldız gücü. Allah. Ne oluyor be? <laughs> Ben George'um. Evet arkadaşlar. Hey, Bertu dur. Galiba bütün kutuları almışız. Tamam arkadaşlar şimdi Allah. En sondan mega kutu Allah. İlk önce şu eşya alalım. Evet arkadaşlar. Yeni karakterimiz Ash. Ve kost nin ve kostümü Ninja Ash. Çok güzel. Çok mutluyum. Şimdi bunları Ash'e vereceğiz. Ash maxlanacak.
Ne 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 ne.
O kesin. Canım kardeşim. Bütün güç puanlarını Ash'e veriyorum. Şöyle bir yandan da bir mega kutuları açalım. Karakter cephane çalar. Ya ne oluyor? Oyun bitti. Aa, önceki sezondan da var. Doğru ya.
Şöyle. Ya arkadaşlar, Supercell'e bir şey deyin. Çıkmadı. Wait. Orada güç puanları var.
Bebek mi yapacağım?
Ne?
Bebek mi yapacağım? Bebek mi?
Ya kardeşim.
Kaka. Bakalım.
Şöyle.
Baba para.
Hepsini alıyoruz. Evet arkadaşlar. Hadi. Eş maxlansın lütfen. Şu anda bütün karakterleri almış gibi hissediyorum. Çünkü hiçbir şey çıkmıyor. İki yaz. Oh, bir şey geliyor. Ve Buzz! Yok artık. Kromatik savaşçının hepsini çıkardık. Aa, ne oluyor? Arkadaşlar ilk önce eşi maxlayalım, sonra Buzz'a geleceğiz. Belki bu videoda Buzz'ı maxlayamayabiliriz. Hı? Oo. Supercell bugün günündesin. Aslında ben günümdeyim. Eş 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 maxlandı mı eş? O zaman arkadaşlar bir tek Buzz kaldı. Dünyanın bütün karakterleri bizim. Bir tane daha karakter çıkarsa çıldıracağım. Yani o kadar. Şu anda. Yani iki Ozmos. yüz yirmi beş. Evet. Buzz Buzz. Buzcum. Ne yapıyorsun muzum? Aa. Oh. <laughs> Karakter çıkacak sandım. Ne mi sertleniyorsun orada? Evet arkadaşlar. Bir Buzz. Buzz'la maxlanırsa çok güzel olacak. Arkadaşlar bekleyin. Şuradan bazım. İlk önce eşimiz var. Şurada.
Şöyle Buzz nerede Buzz? Evet arkadaşlar çok az kaldı. Aa.
Baba yapacağım.
Evet arkadaşlar iki. <laughs> Çok şanslıyım.
Baba, baba.
Çünkü bugün şansıma bir sürü aksesuar yıldız gücü çıktı.
Baba. Aa.
Ve karakter çıkıyor.
Baba, baba.
Bertu! Dur bir ya. Allah. Buzz da maxlandı. Buzz'ı da maxlayalım şuradan.
Baba.
Neredeymiş bizim Buzz'ımız?
Baba. Baba.
Muz ne yapıyor muz? Evet arkadaşlar.
Aa.
Tek gelen altın artık. Hadi. Önceki sezondan var. Siz. Oo. Yok artık. Önceki sezon bayağı bir şanslı. Yok artık ya. Hayır, karakter gelsin. Karakter istiyorum ben. Hı? Yeter. Hadi. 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 Aa, delireceğim.
Benim ben yapacağım ben.
Tamam kardeşim dur.
Ben ben yapacağım.
Kardeşim. Ha, bas.
Kadarım ben.
Bas.
Kadarım ben.
Tamam bas. Ya bas o zaman. Ben basıyorum. Bas.
Aa.
Dur. Aferin. Aksesuar çıkar. Bir de buna bas. Bas. Ona da bir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar şöyle karakterlerimiz yenilendi. Bir sürü aksesuar.
Makadasın.
Ya kardeşim başka bir şey yok.
Makadasın.
Arkadaşlar bunlar çıktı. Ash ve Buzz çıktı.
Makadasın.
Evet arkadaşlar sırayı. Oo Lola.
Öyle diyeceğiz.
Evet arkadaşlar geliyor.
Oo.
Yani çok az karakterimiz kaldı son. Neyse arkadaşlar.
Güzel.
Videonun sonuna geldik.
İşte iki tane karakter çıkardık. Aslında üç diyebiliriz. Bir de Ash'in kostümü var. Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize bay bay. Bertu bay bay de.
Bye bye.